Sevgili seyirciler, koronavirüs can almaya devam ediyor. Çin'in Wuhan kentinde başlayan ve hızlı bir şekilde diğer ülkelere de yayılan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ölenlerin sayısı hızla artıyor. Dünya Sağlık Örgütü son yirmi dört saatte koronavirüsten ölenlerin olduğunu aktardı. Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde on iki Aralık'ta ortaya çıkan Covid on dokuz salgını nedeniyle aralarında Türkiye'nin de bulunduğu birçok ülke Çin'in bu kentinde mahsur kalan vatandaşlarını tahliye etmişti. Yeni tip koronavirüsün kısa sürede diğer kent ve ülkelere yayılması üzerine Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan etmişti. Uzmanlar koronavirüsün solunum yoluyla bulaştığı için bireylerin gerek kalmadıkça yolculuk yapmamaları gerektiği ve toplu yerlerde bulunmamaları gerektiğini aktardı.
Yunus Emre kardeşim nasılsın?
Oğlum Burak, ne yapıyorsun? Neden maske takmıyorsun?
Ne maskesi lan?
Her yerlerde haberlerde anons geçiyorlar. Haberin yok mu?
Benim haberim yok vallahi.
Git kendine hemen maske al.
Şaka mı yapıyorsun oğlum?
Ne şakası ya? Git kendine maske al. Beni de şimdi bulaştıracaksın.
Tamam sağ olasın kardeş, öyle ederiz.
İnşallah bana da bulaştırmazsın. Kendin de ölmezsin.
Oh, bugün de okul tatil. Kurtulduk okuldan ha.
Bir yandan iyi, bir yandan kötü.
Ya nesi ya, ailenden biri ölse anlarsın nasıl iyi olduğunu.
Allah uzun süreceğe benziyor.
İnşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Burak niye maske takmamışsın?
Oğlum nedir la bu maskeler? Herkesin ağzında virüs.
Hele uzaklaş hele, millet can derdinde, sen maskesiz geziyorsun.
Bırak git bir maske falan tak. Virüs sana da bulaşır.
Çocuğa bak, sanki canını yerde bulmuş. Maskesiz geziyor.
Hele baksana ya. Doğru dürüst nefes bile alamıyoruz.
Biz boşuna mı takıyoruz sanki?
Yazık.
Burak abi sen niye maske takmıyorsun?
Benim maskem yok ki.
Ben de bir tane fazla var sana veririm.
Sağ olasın. Kardeş iyi misin?